Kanser, torba kanseriyim, torbam dışarıda.
Ha? Geçmiş olsun.
Ölümü gördün, dirimi bir görsen vallahi ben doyamam benim tadıma ben.
Senin vallahi bu da çok güzel. Boş ver sen.
Böyle acı, darbe, bana acı vereni severim. Duygulandıran şeyleri severim. Çünkü çok ezik büyüdüm ben. Çocukluğumu yaşamadım. Köylü çocuğuyduk, fakirdik, babam cahildi. İşe başladım, Allah bir ay sonra aşağı köyden hanımımı verdim. Geç kaldım yani. Vaktinde elimden tutanım olmadı. Ezik büyüdüğüm için gençliğimi yaşamadım. Arkadaşlarım ütülü pantol giyerdi, ben ütülü pantol giyemedim gençliğimde. Kız arkadaşım olmadı. Hayatımda hiç kız arkadaşım olmadı.
Eşini seviyor mu?
Deliler gibi, deliler gibi. Benim gençliğimde Ferdi Tayfur çok meşhurdu. Ben affedersin süpürge alır saz gibi onun parçalarını söylerdim. Sesim de yatkınıydı. Şimdi arabamı düğüm, kontağına bastım mıydın ya Orhan ya Ferdi ya Müslüm ya Cengiz çıkar.
Eşin nasıl diyorsun böyle akşam evde yemek yapıyor gidiyorsun diyorsun ki hayatım, canım, gülüm, balım.
Abla ben de onları alıştırmadım hanımımı. Şimdi hayatım dedi mi yapmacık gibi geliyor.
Ne diyorsun adam?
Gel bana bir çay koy. <laughs>